Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynuyoruz. Ben kastım azıcık. Ee, dokuz galibiyetim, bin beş yüz yirmi de kupam var arkadaşlar. Şimdi girelim isterseniz maça. Şimdi girelim, hadi bakalım. İlk dakikadan maça girdik. Dakika bir gol bir. Sevmediğim harita. Evet. Arkadaşlar kazanırız. Benim o boşuna var o kadar galibiyetim. Hop. Hoppa. Hop. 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 Ben tam bir noob'um. Bu oyunda öyle düşünüyorum. Kaybettik. <laughs> Arkadaşlar ilk maçtan kaybettik. Başka bir maça girmedik. Şimdi size buradan oyun ekranındaki şeyleri tanıtacağım. Brawl Stars gibi, Brawl Pass gibi Stumble Pass yapmışlar arkadaşlar. Oradan azıcık alınmış. Burada yine P S etkinleştir var. Bu da alınmış Brawl Stars'tan. Yani azıcık Brawl Stars'tan, azıcık da Fall Guys'tan. Burada ücretsiz ödüller var. Burada teklifler var. Mesela burada ve burada. Burada buradaki benim yirmi tane jetonum var. Ama halen daha açamıyorum. Burada doksan elmasa alınacak şey var. elli beş elmasa. Stumble Pass'inizi de bin iki yüz istiyor. Buradan arkadaşlarınızla oynayacağınız bir şey. Mesela oluştura bastık ya arkadaşlar. Oluştura bastığımızda parti oluşturuluyor. Azıcık beklemek lazım. Arkadaşlar ne oluyor? Bug'a girdi oyun. Oyun bug'a girdi. Arkadaşlar durun bir saniye. Evet arkadaşlar, şimdi yine oyuna giriyoruz. Tekrardan girdim. Arkadaşlar azıcık videoyu durdurdum da.
Gir. Evet. Şimdi bakın burada parti oluşturuluyor yazıyor ya. Um, bak böyle şey yazıyor ya. Burada şeyler var ya, üç üç sekiz beş sekiz var ya. O başka bir kod çıkacak. Arkadaşınız mesela girecek oraya. Arkadaşlar. Arkadaşınız oraya girecek. Sonra siz de arkadaşınızdan bakıp böyle bilmem ne bir şeyler yazacaksınız. Az önce gösterdiğim gibi siz de girip arkadaşınızla yazabilir. Burada turnuvalar var. Turnuva. Burada karakterler var. Gördüğünüz gibi. Burada karakterler var. Burada taş şeyler var. Kupalar. Şeyler mesela. Böyle bölgesel. Almanya'da yaşadığım için böyle ben de şey buradan değiştirebiliyorsunuz mesela. Burada renk seçebiliyorsunuz. Emoji, animasyonlar. Bu yürüme şeyi efektiniz. Video bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Durun. Yine deneyeceğim. Arkadaşlar. Yanlışlıkla bir şey dedim. Uzun zamandır video çekmiyorum bu arada. Hani daha Stumble Guys videosu gelsin, yorumlara yazın. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın.